Kardeşliğin, hoşgörünün şehri Mersin. Sizleri yürekten selamlıyorum. Mersin, Türkiye'nin aynasıdır. Mersin, Türkiye'nin özetidir. Mersin, limanlarda, fabrikalarda, atölyelerde emeğin şehridir. Mersin, bereketli tarlalarında çiftçinin alın terinin şehridir. Mersin, Türkiye'nin gururudur. Türkiye'nin iftiharıdır. Türkiye'nin göz bebeğidir. Şimdi biz mitinglerle ilgili programlarımızda düzenleme yapınca, bazı değişiklikler yapınca burada birileri çıkmış şunu demiş. Başbakan Mersin'e gelmekten vazgeçti diye dedikodular yaymışlar. Duydunuz mu? Şimdi bu dedikoduları yapanlara ben soruyorum. Son on iki yıl içinde C H P'nin genel başkanı Mersin'e kaç kez geldi? M H P'nin genel başkanı kaç kez geldi? B D P'nin genel başkanı kaç kez geldi? Ben sadece başbakanlık dönemimde Mersin'e on iki kez geldim. Bu benim on üçüncü ziyaretim. İşte son yıllarda iki bin dokuz yılının Mart ayında geldim. Eylül iki bin onda geldim. Mart iki bin on birde, Haziran iki bin on birde geldim. En son yirmi Haziran'da bir kez daha geldim. Akdeniz oyunlarının açılışını geldim yaptım. Kendimiz gelemediğimiz zamanlarda bakanlarımız da burada olduk. Milletvekillerimiz de burada olduk. En önemlisi de eserlerimizle, hizmetlerimizle, yatırımlarımızla her zaman zaten Mersin'de olduk. seksen bir vilayete defalarca gittim ve gittik. Dünyanın yüz elliye yakın ülkesine ulaştım. Bütün bu yoğunluğun içinde Mersin'i asla ihmal etmedim. Biz böyle çalışıyoruz ya. Biz yan gelip yatan siyasetçilerden değiliz. Bizde tatil falan yok. Senede bir hafta yapabiliyorsak öp başına koy. Bu kadar. Biz hizmetle tatil yapıyoruz. Çalışarak tatil yapıyoruz. Gücümüz buradan geliyor. Bunların Mersin'le ne kadar ilgili olduğunu ben size söyleyeyim. C H P'nin genel başkanı Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiş. Orada açıklama yapıyor.
Bakın çok enteresan. Çok ilginç şeyler söyleyeceğim sizlere şimdi. Yedi Büyükşehir Belediyesi'ni AK Parti'den alacağız diyor. Ancak AK Parti'den alacağı yedi büyük şehir arasında Mersin'i de sayıyor. Bunu duydunuz mu? Mersin'i AK Parti'nin elinden alacağız diyor. Hatta Tarsus'ta Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geliyor diyor. Tarsus'ta. Daha enteresanı, <laughs> enteresan bir şey daha söylüyor. Gidip sahilleri gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle olağanüstü sahil bulabilirsiniz diyor. Allah iyiliğini versin. Güneydoğu'nun sahili mi var ya? Daha Mersin'in haritadaki yerini bilmiyor. İşte bu Kılıçdaroğlu'nun Mersin'le bu kadar ilgili, Mersin'de kendi partisinden bir belediye başkanı olduğunu bilmeyecek kadar Mersin'e Fransız kalmış. Sevgili kardeşlerim, seçim günü sandıklar kapandığı anda bizim için şehirlerin, ilçelerin, köylerin ne kadar oy verdiği konusu da kapanır.